Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün Hitman World of the Assassin oynayacağız. Assassin. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen ilk bölümünden başlayalım.
Paris.
Evet, başladık. Şimdi hedeflerimiz Viktor Nolikov. Nolichov. Şöyle bir oyunu. Heydi, evet. CTRL ile giriyoruz. Shift falan koşma zaten. Hemen. Let's go. İçeriye şöyle sızalım. Bu ne? Ha, gevşet. Tamam. Dikkat dağıtmak için. Of, tam burada.
Good evening, sir. Welcome to Sanguine.
Hoş buldum. Tam burada. Oo, tepedeki lambayı düşürebilirim ama
That is Viktor Novikov, head of Sanguine and ringleader of Iago.
yani çok ortalıkta. Böyle ilerleyelim.
Quite the resume.
Burada bu kapımı açalım. Kızıyor musun? Herhalde yasak o izinsiz giriş ama. Var mı kimsecikler? Tamam. Şu anda kimse yok. Şunu alalım. Fırlatırız. Fırlatırız. Şöyle ileri. Hangi eşyalarımız var? Nereden bakıyorduk? Bir dakika. H miydi? H miydi? E, R, K, T, Y kurmuşlar. I'ymış. Nelerimiz var? Bozuk paramız var. Dikkatini çekebiliyor muyuz acaba? Aha. Yerleştirebiliyor muyuz? Şu şöyle yerleştirelim. Merhaba bozuk para. Kapıyı açsak. Tamam, yangın söndürücüyü al. Tamam. Hop. Tamam. Şöyle. Şöyle kılık değiştirelim. Bunu nereye? Hiçbir yere de saklayamam ama. Şöyle. Şuranın arkasında herhalde kimse bulamaz. Yani göremez daha doğrusu. Burada ne var? Tamam, burası çıkışa gidiyor. Yerden bozuk parayı geri alalım. Sen beni tanıyorsun. Şöyle silahımız elimizde kalsın. Kamera kayıtlarını yok et. Yok edelim. Tamam. Gördün mü bizi? Tamam. Çok güzel. Merhabalar. Merhabalar, merhabalar.
O sihir koyabiliyormuşuz. Divam ki. Burada bir şey var. P al devi. Bir kere daha mı kılık? Ne oldu? Ha, kayıt etmiş. Bir kere daha mı acaba kılık değiştirsek? Gerçi çok bir kişi tanımıyor şu an bizi. Let's go. Şöyle bir koy. Buralarda ne var? Aha, fare zehri. Bu ne? Yok, tüpe gerek yok. Bu ne? Saray anahtarı. Herhalde ismi. Let's go. Tam tepede bir tane birisi. Buradan oraya gitmeyelim. Gerek yok. Şimdiki onları öldürmeyi deneyelim. Olursa eğer. Kral sen alarm verme.
Yeah, it's not okay?
Alarm vermediğin sürece ben hiçbir sorun yok.
We still need the emergency.
Ya boşu boşuna öldürtme kendini bana. O bayağı şeydi. Neyse, çıkışa geldik. Sen bizi tanıyorsun ha. Neredeyim? Buradan içeri girelim. Bir tane hedef yukarıda.
What the hell is this? I mean, that's insane, right?
Birisi de hemen. Oh.
Talia, how are things on
Az kalsın kalamıyordum. Bu nedir? Sonra bir de alalım. Lazım olur.
Last remaining copy. Yes, we're meeting shortly. It's time to bury the past once and for all.
Ablam. Yani ben
I know.
bayılsam kimse görmez gibi. Tamam. Şu boynunu kır. Öyle silahımızı çekelim.
Was that? Oh, for
Good work, 47. It's time to find Dalia Margolis.
Tamam dur. Koş koş kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Oo. Kapa kapıyı, aşağı kaç. Aşağı aşağı aşağı. Aşağı koş. Dolaba girelim. Tamam. You can don't care. Beni görmüyorsun. I can see you'ymuş. Beni görmüyorsun kral.
Beni bulmayın. Şimdi farklı bir kılığa kesinlikle girmem lazım.
Okay, people.
Şu an bu kılığımı biliyorlar, bu halimi.
Your own
De, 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 de. Bu arada hala abone olup like atmadıysanız unutmayın, hemen bir abone olun, like atın. Hiçbir şey değişmedi hala. Yukarıdasınız. Av. İfşa olundu. Ha, tamam. Biraz sakinlediniz. Bakayım. 3 kişisiniz. Üçünüzü de şey yapabilirim, bayıltabilirim.
What the? Holy shit!
Şşş. Sessiz ol. Tamam, şimdi birinizin kılığına gireceğim. Kılığını değiştir. Şöyle kral. Oyununuzu ben mi öldüreyim? Ne olur ne olmaz şimdi. Ben de haklıyım. Seni... Eyvah. Tamam tamam tamam. Sizi saklayabileceğim hiçbir yer yok mu? Aha. Çok güzel. Şöyle hepinizi şuraya koyalım. Ve sürükle. Dur, sürükle. G atalım. Tamam. Siz orada sakin sakin durun. Kral bu kılık da dolu mu? Bu kılığı aldık da güvenliği öldürmem lazım. Yo değil, tamam. Demin herkes tanıyordu bizi. Siz nesiniz?
What the hell is a bare-knuckle boxer?
A what?
The sanguine boss, Novikov. He asked if I could make him one.
Tamam, siz hizmetlisiniz. Tamam. Şimdi yukarıya yeniden çıkalım. Bizde yine birkaç tanıyan kişi var. O da çok önemli değil. Şimdi son bir hedef kaldı. Nerede? Aha da orada yukarıda. Pardon. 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 Görmediniz. Al soru işareti yapmayaydım be. Hop. Ben kaçtım.
Central, come in.
Beni bilmiyorsunuz.
God gave us.
Merhabalar. Merhabalar. Yukarıya
Man, I wish I had that job.
çıkabilir miyim? Buradan geçebiliyor muyum?
Stop, you look fine.
I know I look fine, but he's like a Greek
Good luck in the kitchen.
Ha, gidemiyorum.
god or something, you know?
Ha.
I can't believe he's actually here, you know, like in the same room.
Tamam, buraya gidebiliyorum.
Good day to you, sir.
Louis Kruger's been my role model since.
Teşekkürler. Burada birisi var mı? Var. Siz atla.
Baby, listen to me. I told you about that thing I'm telling you about.
İnmeye gerek var mı?
Yes, okay, but listen to me. Shut up and let me talk. Listen. So I met this thing, and it's soup.
Kral.
Well, no offense, but,
Seni şöyle Hayır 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 hayır. Mal mısın? Görme.
I need help here. Wake up. Something serious is going on.
Üç fark edildi mi?
Chef.
Kral.
Hey, do as I say.
Şunun anahtarını bırak.
Let's go. Someone's gone berserk. Come on, we got trouble. Come in, Central.
Tamam, kalabalığın arasındayız.
We got a 187.
Kimse bizi bilmiyor. Burada olduğumuzdan haberi yok kimsenin. Kimsenin haberi yok.
I need prescription, kid. Tell me about it.
Ve yukarı çıkmam lazım.
I have no idea.
Buradan geçiş yokmuş. Çık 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 hemen.
Central, area's clear. Please advise.
Şu karşı tarafa. Kameramanlar. Geçemem. Ve ben şu arkanızdan. Koş koş koş. Bu sushi zehir. Gerek yok. Ben seni alsam görürsün. İkinizi alsam ne olur? Kral ben ne yapayım? Bozuk para. Kal sen değilsin. Siz.
Hello?
Kalk geç. Tamam.
Hey, you mind taking a look?
Ve nasıl fark edildi?
I heard something. Don't know what it was. Absolutely.
Ah.
Hey, you got a gun, right? We've got trouble.
You should leave the area.
Buraya
Trouble.
Hey, this place ain't safe, man.
geliyorsun. Adam baygın ama ya.
God damn it!
Hayır ya.
Here! Better lock and load. Hey, you, this is not a place for you to be. Something is going down.
Bulma beni. Of.
We've got multiple casualties. There's a madman on the loose.
Allah'tan bir şey olacaktık ya. Kılık değiştireceğim. İki bir kılık değiştirelim dedik.
There's some bad shit going on here. You gotta leave. You gotta go. Understood.
Yeah, this is bullshit.
Tanıyorsunuz.
Coming home. I'm out.
Siz tanıyorsunuz. Gördün mü? Görmedin ama tanıyorsun. Kral ben.
I know I'm a lady, but
Kral. Kralım. Ne çatışması? Kral beni bilmiyorsunuz. İfşa dur.
Hey, look at me. Do as I say.
Tamam. İfşa olmuş olabilirim ama artık değilim. Evet. Artık ifşa değiliz.
Why can't we?
Huh. Wow. Never knew this stuff was so complicated.
Şu an orada.
What's this one for?
Let's go, let's go.
Yeah, that's a fireworks remote. I wouldn't touch it if I were you.
Abi.
Look, dump it up,
I keep racking my brain, but
Abi geçeceğim.
water some garden.
Yukarıya alalım. Nasıl çıkacağım? Ya kütüphane. Benlik işim yok, sen yaşa.
Now, boy.
Geçebiliyor muyum?
Sorry, no stage crew allowed here. I've got my orders.
Peki. Sen nesin? Tamam. Şu anda herhalde bunu burada bıraktığım için. Herkes beni tanıyor. Yani en azından öyle düşünüyorum. Hemen kral seni hop. Sen burada uyu. Uyu. Uyu sen biraz. Evet, sen uyu, ben bakayım. Yukarı çıkabilir miyim? Bıçak güzelmiş. Geçebilir miyim?
You will be frisked if you want to come through here, sir.
Ha.
Sir, Are you okay? Do you suffer from some sort of phobia?
Yeah, I am okay.
Say, I...
Kral. Soru işareti yapma. Gelme buraya. I. Z mi? Aynen. I, H, X diyor Z. I başka ne var? Z bırak. Bırak. Ya bu gerçi bunları da bırak ya. Şöyle bıçağı alalım. Ve çıkalım. Yine bir oluyor mu?
Sir, I'm gonna have to search you.
Ha, oluyor. Arayın. Bıçak var bir tek.
This is just a security precaution.
O da şey zaten. Ya güvenli, ben kıt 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 yemek hazırlamaya çıkacağım. Efendim.
You're good to go, sir. Thank you for your patience.
Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Margot, what's her story? You know, actually, I read this
What the?
Dur. What the no what the.
in the shipping sector of Western Europe.
Şu beni tanıyor bir tek. Onun dışındakiler tanımıyor. Çıkabilir miyim?
That is Dalia Margolis, supermodel turned spy master.
I'm fine.
Şurada bir şey. Aha. Aha. Seni ben buradan öldürürüm ki.
Rutherford.
Al ben neyim?
Huh.
Hop. Yuppi. Ama galiba buradan atlayabiliyorum.
Understood.
Huh.
Ben kaçıyorum. Müsaadenizle. Alarm verdi. Hadi.
Balcony looks clear. Over.
Helikopter, helikopter. Kalan helikopterle
Hey, you.
tanıdım beni, okey.
Restricted area.
Ama ben kaçıyorum. Adios, amigos. Evet. Tek seferde yaptım. Güzel. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar oldu. Hepinize ya abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ve hepinize iyi akşamlar. Görüşürüz. Dediğim nokta kapadım. Direkt paylaşayım bu arada. Tamam.